Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımdaki ilk videom olmasa da ilk PKXD videom olarak size karşınızdayım. İlk PKXD videomda gerçekten yeni indirdim diye düşünmeyin. Gerçekten önceden vardı. Fakat bu hesap aşırı boşta duruyordu. Diğer hesabım yemin ederim ki gerçekten çok fazla güzel karakterim var. Neyse, bu hesapta da bir sürü... Aha arkadaşlar, hediyem gelmiş. Yapma ya. Neyse. Arkadaşlar ondan sonra şimdi bu başkalarıyla tanımadığım kişiler değil, oyundaki kişilerle takas yapacağız. Çünkü daha çok fazla takipçim olmadığı için, takipçilerimin hepsi de benim hesabımı bilmediği için çok fazla kişi benim hesabımdaki şeyleri yapamıyor. O yüzden şimdi koşuyoruz. Bakayım nerede. Okey. Geldiğimiz gibi gördüğünüz gibi burada. Herkes oynamayanlar. Aa, kapının önünde biri bekliyor. Tamam, okey. Yapalım seninle. Her kapıdaki önündekiler bence yapar diye düşünüyorum. Şu kirpiği koydum çünkü yani ne? Ya işte hep böyle yapıyorlar. Benim de sinirim bozuluyor. Bazıları böyle direkt aldığı an vazgeçtiriyor. Sonra şimdi bakalım birilerine istek atalım. Ben istek atıp kaçıyorum ki benim eşyalarımı görmesin. Sonra umut ayıcım var diye herkes bana saldırıyor. Neyse bakalım şu kıza bakalım. Hadi bakalım. Heh, Zoktay Manifest diye biri gönderdi. Ben çok fazla umut ayıcını göstermiyorum yoksa saldırıyorlar. Hiç kimse benimle yapmak istemiyor. Yani ben vermediğim için. Yani veremem zaten düşündüğünüz üzere yani. Vermem çünkü bana çok kötü şeyler falan veriyorlar. Binek sadık dost istediğimi belirtiyorum ki binek versinler, yoksa vermiyorlar. Evet. Çok eğlenceli şu an gidiyoruz. Şu Edis kabul etti mi? Etmemiş. Okey. Şimdi bakıyoruz. Burada bu arada arkadaşlar hesabım Nehir PKX'te kodum da 206. Gördüğünüz üzere 206 yazıyor zaten. Eğer şey yapamazsınız ben zaten söylüyorum. Nehir PKX'te kodum da 206. Aha. Evet, buna gene Blow'u gösterelim. Aa, bakın gördüğünüz üzere habire böyle yapıp şey yapıyorlar. Ben üzülüyorum ama. Bu bana öğretliyor mu? Neyse. Aha, Rose diye vereceğim. Evet, ona hemen kirpi. Ben onlara karşı gerçekten blow'umu veririm. Evet, blow'um. Heh, bu hesap bayağı kötü bu arada. O yüzden şey yapmış olabilir. Kötü, çok bana öğretlemiş olabilir. Bu arada YouTube videosunu <laughs> bazılarına da belirtiyorum, inşallah belirteceğim. Çünkü YouTube videosunda olduğum halde bana kötü öğe yapıyorlar. Neyse. Devam ediyor. Evet. Bunu aynısının benzeri bende var olduğu için şu an birazcık neşelendireyim bari, kabul eder belki diye düşünüyorum. Evet.
Ne yapıyorsun ya? Binek istiyorsan. Benim bu kadar bineğim var ama bu hesapta. İki ayaklı kapibara mı? Bende yok. Bende olmadığını da belirtmek de zor zaten. Evet, şimdi birazdan neşelendireyim diyorum. Da ne diyorsun abla? Diyecek bana. Kabul ettim ve o da inanılmaz bir şey yapacak şimdi. Çünkü kabul edecek. <laughs> Kabul etmesini istiyorum. Hala işaret yapıyorum. Bu ne göz? Yok. Bende yok ya. Evet arkadaşlar. Çok iyi. Kabul eder misin? Ya bak ya. İki tane bineği kapıyor, bir tane şey veriyor. Tabii ki de kabul etmem ben bunu. Bir tanesini bile kabul etmem. Binek çünkü ben binek arıyorum. Sen bir de benim bineğimi arayıp bana binek olmayan bir şey veriyorsun mesela hayatta. Neyse. Hemen. Heh, tamam. Biriyle takas yapıyorum. Ben biriyle takas yapınca heyecanlanıyorum. Videoda olduğunu söyleyeceğim. Videoda. Yazamadım. Ha. Ha, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bakalım ne diyecek. Eylül. Okey mi? Okey. Ben de okeyim. Hiçbir şey bulamıyorum verecek insanlar. Çok az burada. Diğer hesaptan da oynayamıyorum. O devre dışı bırakıyor bile. Neden öğretiyorsun? Videodayız. Neyse. Bir küçük... Ya bakın arkadaşlar, gelirken görmüş herhalde ayıcığımı. Şimdi yalvarıyor gördüğünüz üzere. Ben o yüzden göstermiyorum. Maalesef yazayım. Yok mu? Veremem. Ya nasıl ama ya? Üf ya. Öyle yok. Desem inanır mı? Aa, şuna bak ya. Neyse arkadaşlar. Buna da istek gönderiyorum. Hello Kitty köpeği falan diyor ama kabul edeceğini sanmıyorum. 5 seviye mi? Niye buradan ya? Neyse. Of, niye ya? Göndereyim. Bekliyoruz. Hadi ya.
Yani kedi bu su içmek mi istiyor? Evet. Hadi kalkalım ya. Bekliyoruz. Neyse gidelim. Lisa var. Lisa'yı mı gönder? Yok ya. Şu kızı bir daha mı göndersem? Aa, biri var burada. Bakalım bana yardım eder. Ne? Bir dakika, ne yazayım? Ha, video oyun. Ne yapayım ya ben? Bir şey soracağım. Acaba ne yapıyoruz desem? Ver. Yazıyor. Ya ne yapayım ben ya? Lütfen ne yapayım ben? Umut ayıcını falan koysam. Aha, gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bak köpeğe ben neden umut ayıcı vereyim ya? Arkadaşlar. Okey. Okeyledim şu an bayağı. Diyeceğimi sanıyor. Daha güzel. Ben ne yapayım ya bunu? Umut ayıcına hiçbir şey veremem. Çok kötü şeyler veriyorsunuz. Hayır, Umut ayıcını da verir bu arada. Ama düşük seviye vermem. Ben uğraşıyorum yani. Yani şimdi öyle de diyemeyeceğim videoda. Hayır diyeyim bari. Yavaş bir şekilde de nazik olsun. Ben kötü bir şekilde de diyemem zaten. Görüşürüz mü? Ha, çok görüşürüz ya. Üf. Arkadaşlar. Bir daha gönderiyorum bu kızı. Bu kız bir istemedi beni sanırım ama şimdi isteyeceğini biliyorum. İnşallah ayıcım görmemiştir. Ne yapıyor lan bayağı? Bakın gene aynısını yaptı, delireceğim ya. Yapmayın ya. Aa, arkadaşlar. Büyümüş mü? Aa! <laughs> Çok tatlı olmuş. Hayır deseydim. Aa, ya üf ya, ben bunun büyümüş halini merak ediyorum ama. 5 saat varmış şurada. Evet. Bye.